Biliyoruz. Amca Salim'in arabası var. Bu amca Salim'in arabasına yeğenini koyduktan sonra itirafçının dediğine göre Büşra'yı alabiliriz lütfen. Büşra rahatlasın. Ve amca yeğenini iddiaya göre, itirafçının dediğine göre öldürdükten sonra arabaya koyuyor. Arkasından da itirafçıya veriyor. O arabadan bahsediyoruz. O arabayla ilgili hazırladığımız görüntü bir ekranlara gelsin. Çünkü babası çok enteresan, çok enteresan bir şey söylüyor. Orada işte anne Yüksel'den ayrılan çok enteresan ifade veriyor. Anne yine Salim'e destek çıkıyor. Ama şu görüntü bir gelsin, açıklayacağım onu. Şimdi bu arabanın içerisinde Narin'e ait DNA'lar çıktı. Bu arabada Narin'e ait DNA'lar çıktı sevgili izleyiciler. Yani Narin bu arabayla taşınıyor. Araba kimin? Amca Salim'in. Şimdi amca Salim'in itirafçı Nevzat Güran'ın söyledikleri üzerinde işte amcanın kullandığı araçta inceleme yapıldı. Her yer böyle didik didik bütün DNA incelemeleri yapıldı, özel incelemeler yapıldı. İncelemeler sonucunda, neden bunu bir kez daha söylüyorum? Çünkü özellikle çok önemli. Aracın ön koltuğunda, yani şoförün yanındaki koltukta sağ tarafta Narin'e ait DNA bulundu. Zaten itirafçı da diyor ki çocuğu diyor ön koltuğa böyle battaniyeye sarmıştı ve ön koltuğa sağ tarafa koymuştu diyor. Ve ama anne diyor ki, anne Yüksel ifadesinde, kızım o araca bindi ama arka koltuğa oturdu diyor. Bindi, baba ne diyor? Diyor ki kızım o arabaya hiç binmedi diyor. Ya hiç binmedi diyor Arif Bey yani. Bir Arif Bey neler söyledi dakikalar önce bir ekranlarınıza gelsin.
Ya ne tür sorulara muhatap kaldınız savcılıkta?
Dosyayla ilgili ben bir şeyler söylemek istemiyorum. Bunlar devletin merci, devletin savcıları şu an. Onlar zaten gereken neyse sizinle de basınla da herkesle görüşüyor. Benimle herhangi bir şey paylaştıkları yok. Ben de her şeyi sizden duyuyorum. Sizden ricam bu yalan haberlerle, artık bu dedikodularla, yani kızımın acısını yaşayamıyorum.
Baba mezarlığa gelmemiş, baba sabahleyin gelmiş, baba sabah mezarlıktaydı. Ve bu insanların, bazı farklı tanımadığımız insanların mezara gelip kızımın fotoğrafını çekip fenomenler, rica ediyorum. Nemalanmasınlar.
Peki efendim, siz şu anda bir baba olarak hissettiğiniz şeyi, yaşadıklarınız 4 gündür siz de gözaltındasınız eminim.
Misafirdim, gözaltı değildim. Allah onlardan razı olsun. Jandarmamız elinden geleni yapıyor ve yapmaya da hele de devam ediyor. Süreç devam ediyor. Sürecin bittiği bir şey yok. Kızımın cenazesi bulundu, doğrudur. Ama netice olarak sadece bununla bitmeyecek, bitmiyor. Ve şu an devlet, savcı, araştırmalar devam ediyor. Bunu da hep beraber göreceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz şu anda? Üzgün olduğunuzu görüyoruz.
Bunu yapanlara
Biz de evet, bunu yapanlar hakkında ya da kim ya da kimler.
ne söylemek istersiniz?
Allah kahru perişan etsin. Yani şimdi kim ne de bir baba ne demek ister? Allah kahru perişan etsin. Rabbim onların evine de bu ateşi düşürsün. Kim bizden ne istedi? Çekirdek bir aileydik. Neticede soruşturma devam ediyor. Soruşturmayla ilgili biz de devletten bilgi, sizin gibi nasıl siz bilgi, biz de o şekil bilgi alıyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Salim Güran'dan şüpheleniyor musunuz?
Devlet kimden şüpheleniyorsa devlet bugün beni de alabilir, devlet onu da alabilir, devlet herkesi alabilir.
Efendim eşiniz de gözaltında tutuklandı.
Devlet herkesi alabilir.
Eşiniz de tutuklandı.
Devlet alabilir, devlet beni de alabilir. Bu soruşturmanın selameti için devlet herkesi alabilir.
Hı.
Ve bu soruşturma bitene kadar bütün köyde alınabilir. Ben de alınabilirim ama netice olarak bu iş devlet çözecek. Ben buna inanıyorum. Devlet kızımın kanını yerde bırakmayacak. Hepinize teşekkür ederim.
Arif abi, şüphelendiğiniz birileri var mı?
Babacan, yani şüphelediğim biri olsaydı zaten ben ne şüphelendiğim bazı ne konular olsa da ben jandarmayla paylaşmışım.
Evet, yani aklınıza gelen bir şey var mı?
Ben jandarmayla habersiz bir şey yapmamışım.
Peki bu noktadan sonra
Nevzat Bahtiyar'ın açıklamalarını dinleyebildiniz mi? Okuyabildiniz mi Nevzat Bahtiyar?
Hayır.
Amcayı hedef göstererek bazı ifadeler kullandı.
Şimdi bu devletin işidir, benim işim değil. Devletin işidir. Devlet Allah'ın izniyle her şeyi çıkaracak. Devlet her şeyi çıkaracak. Ben savcılarımız her şeyi çıkaracak.
peki misafir kaldığınız sürece emniyete, yani jandarmada olayın oluş şekliyle ilgili kafanızda bir şey oluştu mu? Yani öncesi ve sonrasını düşünürsek.
Yok, sadece şu an beklemedim. Ben de sizin gibi beklemedim. Gerçekten çok yorgunum. Teşekkür ederim.
Abi başın
Tamam.
Allah hepinizden razı olsun.
sağ olsun. Allah sabır versin.
Sizden ricam biraz bu medya konumunda bazı insanlar benim ailemin içinde çok fazla yorumlar yapıyor. Yani şu an eğer devletin bir merceği vardır, valilik vardır. Eğer valiliğin, bakanlığın yaptığı açıklama neyse doğrudur. Başka şeyler hepsi yalandır.
Oğlunuz Enes hakkında ne diyeceksiniz? O da tutuklu.
Oğlum bir defa daha da yakalandı, bırakıldı. Bir daha alınır, bir daha bırakılır, bir daha. Bu neticede devletimizin ve savcılarımızın işidir. Benim işim değil.
Yani Arif abi, siz normal karşılıyorsunuz o zaman.
Bu süreç normal midir kardeşim?
Enes'in tutuklanması.
Kim yakalanıyorsa yakalansın. Netice olarak bu soruşturmanın, savcılarımızın, valiliğimizin soruşturmanın başa gitmesi için herkes de yakalanabilir yani bu.
Size haber
Peki şunu soracağım.
Teşekkür ederim lütfen.
veren komşu oldu sanırım.
Süreçte son soru olsun. İfade süreçlerinde elimizde itiraf niteliğinde diyebileceğimiz konuşan tek bir kişi oldu. Çocuğu tarif ettiği şekilde nasıl sakladığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar oldu.
Benim bilgim yok.
Bunlar çapraz sorgularda size bir şekilde ulaştırılmıştır.
Hayır. Bana bir şey söylen.
Kapı komşunuz kendisi.
Duramıyorum.
Bana bir şey, o şahıs her akşam, ya o
Şüphelendiniz mi? Çünkü kardeşinizle ilişkileri iyi olduğunu söyledi.
şahıs her akşam gelip camide oturduğum zaman her akşam yanımda gelip oturan bir insan ve insanların çirkin yüzü gözükmüyor maalesef. Hangi devirde yaşıyoruz?
Yani sizin de tahmininiz kendisinden yana mı?
Yani şu an devletin söylediği şeyleri ben bir şey bilmiyorum.
Biz bunları ifadelerden yola çıkarak soruyoruz.
Eğer devlet öyle diyorsa da öyledir. Devlet, savcılarımız ne diyorsa o şekildir.
Bu kişi bu eylemi gerçekleştirirken biliyorsunuz kardeşinizin aracından alıp kendi aracına çocuğu koyup olay yerine götürüyor.
Senin kamera nerede?
Burada
Tabii onun verdiği ifade sadece bir ifade tek değil. Galiba 4-5 tane çelişkili ifadeler var.
değil, evet. Üç ayrı ifadesi var.
Bu da savcılarımızın işidir, bizim işimiz değil. Eğer biz o kadar bilseydik, bu o kadar güçlüysek biz kızımızı devletten önce bulurduk. Demek ki biz bulamadığımız için devlet bulduğu için bu devletin sorunudur. Benim sorunum değil ki.
Peki bu köyün bir sorunu olabilir mi? Köyle ilgili iddialar da ortaya atılıyor.
Yani köy burada köy yaklaşık bir 90 hanelik bir köydür.
Yani burada tekrar yaşanacak.
Burada 5-6 tane ayrı ayrı soy isim yaşayan insanlar dedelerimizden kalma. Sadece bu köyde hepsi %90'ı Güran olarak değil ki. Güran sadece burada 10 ev, 12 ev, Aslanlar burada 10 ev, Kayalar burada 10 ev, Dinçler burada 5-6 ev. Yani burada herkes burada yüzyıllardır bu köydedir. Bugün değil. Ama netice olarak neyin ne olduğunu ben bilmiyorum. Eğer bilseydim zaten söylerdim. Burada savcılarımız, Allah onlardan razı olsun, elinden geleni bir de jandarma yapıyor ve çıkaracak. İnanıyorum adalet yerini bulacak. Allah hepinizden razı olsun. Türk halkı benim kızıma sahip çıkmıştır. Allah onlardan razı olsun. İnşallah devletimiz bu katil insanı da ortaya çıkar. Hepinize teşekkür ederim. Çok yorgunum.
Başın sağ olsun abi. Tamam.
Ve baba, ben gece sabaha karşı zaten geldiğim zaman kızımın mezarındaydım.
Başınız sağ olsun.
Biz onu yayınlarda söyledik.
Bu sosyal medya çok fazla aşırı yalan, dolan, küfür ayıptır.
Ona git.
Herkesin bir şerefi vardır. Şu an biz normal bir devlette, ya biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz zaman hiçbir şey ortada kalmayacak. Her şey çıkaracak. Teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Baba serbest bırakıldıktan sonra köye geldi ve az önce de söylemiştik. Arif Bey kızının mezarına gidip gece sabaha doğru 3'te dua okumuş. Perişan durumda çünkü henüz daha o da soruların yanıtını alamadığını söylüyor. Hepimizin sorduğu soruları soruyor. Ama hiç eşinden bahsetmedi. Hiç kardeşinden Salim'den bahsetmedi. Diğer kardeşi Fuat'tan hiç bahsetmedi. Tabii kolay değil sevgili izleyiciler. Yani insan inanmak da istemez. Ben anlıyorum Arif Bey'i. Bir yanda eşi, oğlu, kardeşleri, yeğenleri, yani katil bunlardan biri mi? Yani ya da biri yardım mı ediyor? Ama itirafçı, ortada bir itirafçı var. İtirafçının söylediklerinin yalan olduğunu da söylemiyor. Çok ortada duruyor. Yani Allah gerçekten sabır versin. Her anlamda. Yani hem evladın gitmiş hem koca aile gitmiş. Yani ama gerçekler ortaya çıksın. Kim giderse gitsin yani. O noktada olduğunu ben görüyorum Arif Bey'in. Allah gerçekten sabır versin. Yani eşi var, oğlu var, bir de Salim var. Salim'in de acayip Nevzat itirafçının söylediği acayip iddialar var. Şimdi amcanın bir düğünde Narin'le ilgili, Narin'le yan yana olan bir videosu var elimizde. O videoyu yayınlayacağım ilerleyen dakika.